Selam arkadaşlar. Bir denklem sorusu için, güzel ayrıntılar içeren bir denklem sorusu için tekrar beraberiz. Şimdi buradaki ayrıntıları verebilmek için de hızlıca sorunun çözümüne geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle sol boş köşeye şöyle bir dikkat işareti atıyorum. Niye dikkat edeceğim? Onları bir görelim arkadaşlar. Birincisi size vermiş olduğum ilk bilgiye dikkat edeceğim. X 25'e eşit değil. İkincisi ise size sormuş olduğum kısımdaki x eksi 7 bölü kök x'teki sevgili 7 kardeşimize dikkat edeceğim. Niye bunlara dikkat edeceğim? Çünkü eğer bunlara dikkat etmezsem soru son derece nedir? İşin içinden çıkılmaz bir soru olabilir. Hemen arkadaşlar bunlar nedir? Dikkat ettiğim bu ifadeler aslında birer ipucudur. Yani ben bu 25 ve 7 kardeşimize ulaşacağım ifadeleri elde etmem gerekiyor. Öyleyse size vermiş olduğum ana denklemi yazıyorum arkadaşlar. X kök x eksi 32 tane kök x artı 35 eşittir 0. Bakın sevgili 35 kardeşimizi bir düşünüyorum. Nedir? 5 ile 7'nin çarpımı. İşte kopyalardan bir tanesi ya da ipuçlarından bir tanesi bu. İkincisi ise sevgili eksi 32 kök x kardeşimiz nedir arkadaşlar? Eksi 25 tane kök x ile eksi 7 tane kök x'in toplamı biçiminde yazılabilir. Bu da ikinci ipucu. O zaman dönüyorum. Sevgili denklemimizi şu hale getiriyorum arkadaşlar. X kök x eksi 25 tane kök x eksi 7 tane kök x artı 35 eşittir 0 şeklinde. Daha sonra x kök x eksi 25 kök x'i eşitliğin sol tarafında bırakıyorum. Diğer iki kardeşimizi yani 7 kök x'e artı 35'i tabii onu da eksi 35 olarak nedir? Karşı tarafa eşitliğin sağ tarafına geçiriyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Eşitliğin sol tarafındaki kardeşimizi ben kök x parantezini alırsam bu durumda elimde x eksi 25 kalıyor. Bu son derece güzel. Neden? X 25 değildir diye bir ifadem vardı. Demek ki gerçekten bir yerde karşıma çıktı bu. İkincisi ise eşitliğin sağ tarafını 7 parantezini alınca nedir arkadaşlar? Kök x eksi 5 oldu. Şimdi bakın eşitliğin sağ tarafını ve sol tarafını dikkatlice incelersem sevgili x eksi 25'i kök x eksi 5'e benzetebileceğimi görürüm. O zaman bunu hemen şu şekilde bir düşünelim arkadaşlar. Sevgili x eksi 25 kardeşimiz kök x'in karesi eksi 5'in karesi, yani aslında bu kardeşimiz kök x eksi kök x eksi 5 çarpı nedir arkadaşlar? Kök x artı 5'tir. Yani aslında bir iki kare fark olduğunu gözlemlememiz gerekiyor. Bu bulduğumuz ifadeyi yukarıdaki denklemde yazarak yolumuza devam edelim arkadaşlar. Kök x çarpı kök x eksi 5 Kök x artı 5 eşittir 7 çarpı kök x eksi 5. Şimdi bu durumda arkadaşlar ne oldu? Kök x eksi 5'ler gitti. Bakın bunlar aslında nasıl gidebilir? Sıfırdan farklıysa böyle şey sadeleştirebilir. Ve ben bunu zaten sağlamak için yukarıda ne yapmışım? X eşit değildir 25 demişim. Yani x'in yerine 25 koyduğunuz zaman eşitliğin sol tarafı da sağ tarafı da 0 çıkar. Bunu engellemeye çalışmışım zaten. Peki geriye kalan ifadeye dikkat edelim. Kök x çarpı kök x artı 5 kardeşimiz ne oldu bu durumda arkadaşlar? 7. Peki dağılmasını da yapacak olursam çarpmanın x artı 5 tane kök x ne oldu arkadaşlar? 7 oldu. Bu durumda 7'yi sol tarafa alır. 5 kök x'i de eşitliğin sağ tarafına alacak olursam ve eşitlikteki tüm terimleri arkadaşlar kök x'e bölecek olursam x neye dönüşür? Kök x'e. Peki 7 ne olur? 7 bölü kök x eşittir eksi 5 olur. Aslında bunu bu şekilde ne yapabilirim? Sonuca ulaştığımı göstermiş olabilirim. Ya da keşke şöyle yazsaydık. X eksi 7 bölü kök x. Bakın eşitliğin sol tarafını böldüğüm zaman eşitliğin sağ tarafını kök x'e böldüğüm zaman 5 desem biraz daha sağlıklı gözükür sanıyorum. Peki demek ki cevabımız neymiş arkadaşlar? Eksi 5'miş. Soruda verilen ipuçlarına dikkat etmek soru çözümlerinde son derece önemlidir arkadaşlar. Sağlıkla kalın, keyifle kalın, takipte kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.